Boncuk Hanım makama oturmuş salıncakta. Boncuk, ne yapıyorsun orada? Ama orası benim yerim. Hı? Boş mu buldun sen orayı? Orası benim yerim Boncuk. O güzel gözlerini. Boncuk. Boncito. Uykun mu geldi? Ha? Seni şaşkın. Böyle de verandamızda da kuş yuvamız efendim. Kuş yuvamız da şöyle şöyle şöyle. Kedimiz altta. Kuş yuvamız yukarıda. Az önce iki tane çıktı gittiler. Eşler yuvalarını yaptılar. Ama yumurtaları henüz yok herhalde. İkisi de çıktı gitti çünkü. Pisiciğimiz ev pisisi değil. Ee, yaklaştıkça şimdi kaçacak. Süt veriyorum ama sadece yemek arkadaşı yiyor ve gidiyor, geziyor, geziyor, tekrar geliyor. <laughs> Böyle dinlenme safhasına geçti şimdi. Boncuk, ismini Boncuk koydum. Uykusu mu gelmiş Boncuk? Neysesi de dinlendiriyor değil mi Boncuk? Evet, çok güzel. Korkma, korkma anneciğim, korkma sen yat. Yaklaştıkça tırsıyor biraz. Korkma bebeğim. Tamam, seni rahatsız etmeyelim hadi. Evet, şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Bugün, bugünlük Boncuk'la seslendik. Hoşça kalın.